Oh, başım, başım. <coughs> Bu ne? Daraldım, nefes alamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Ah, ah. Bu ne ya, bu ne? Fenalık geldi. Bitkin, yorgun, bu ne böyle? Hep bu böyle oluyor. Hep onların yüzünden bunlar. Karnım ağrıyor benim. Karnım ağrıyor. Hayır. Hayır. Bunlar bana mı ait? Dur Sahide, dur bir dakika. Bunlar bana mı ait? Bunlar bana mı ait? Bunlar kime ait? Bu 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 kime ait? Bilinçekleri kaynağına gönderiyorum. Bilinçekleri kaynağına gönderiyorum. Bu kime ait? Bu kime ait? Bu kime ait? Bu kime ait? Bana değil. Bilinçekleri kaynağına gönderiyorum. Dostlar, %99.8'i size ait değil. Bu kime aitle lütfen gönderin. Satın almayın.